Herkese merhaba. Türkçe dublajlı oyunlarla karşınızdayım. Daha öncesinde Türkçe dil desteği ile ilgili üç dört bölümden oluşan bir seri yapmıştım. Onu da arkadaşlar izleyebilirsiniz. Her birinde yirmi yirmi beşer kadar oyun var. YouTube'a yazın arkadaşlar Konsolog Türkçe dil destekli oyunlar diye. Orada birçok kaynak bulabilirsiniz. Bu arada o çıkacak listenin içerisinde bir de Türkçe dil desteğine destek, farkındalık yaratıcı bir video yapmıştım. Ona destek verirseniz sevinirim. Videoya hemen geçmeden önce sizden rica ediyorum. Henüz abone olmamış arkadaşımız, kardeşimiz varsa abone olursunuz. Gerçekten mutlu olurum. Bu arada beğeni butonuna basarak ve bana en azından Hakan abinize, kardeşler selam göndererek destek olabilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Bakalım Türkçe dublajlı oyunlarda sizleri neler bekliyor. Uncharted serisi. PlayStation özel oyunları arasında en değer verdiğim yapımlardan biri olan üçüncü şahıs aksiyon macera oyunu Uncharted birçok exclusive oyunda olduğu gibi P C platformunda da bulunuyor. Sony Uncharted bir, iki, üç, dört ve Kayıp Miras oyunlarına verdiği Türkçe dublaj ve dil desteğiyle biz Türkiye'deki oyuncuları çok mutlu etmişti. Okan Yalabık ve Ceyda Düvenci gibi değerli sanatçıların pay sahibi olduğu dublaj ekibiyle harika işler çıkardılar. Sinematik sahneleri, esprili diyaloglarıyla hem eğlenceli hem de aksiyon arayan bir oyuncuysan doğru yerdesin. Knowledge is Power. Bu eğlenceli genel kültür ve bilgi yarışmasında arkadaşlarınız ve ailenizle kafa kafaya mücadele ederken çok eğleneceğinizden eminim. Playlink sistemiyle her oyuncunun akıllı telefon ve tablet gibi mobil cihazlarla katıldığı yarışmada ekranda gezinerek, yazarak ve dokunarak en hızlı cevap veren kazanıyor. Yarışma sunucusunun Türkçe konuşarak size sorular sorması, yer yer komik ve eğlenceli yorumlar yapması kendinizi gerçek bir T V programında yarışıyor gibi hissettiriyor. Birbirinden farklı kategoriler içerisinden karşınıza çıkan soru yağmuruna hazırlıklı olun. Crysis serisi. Yapımcı Crytek'i bilmeyen yoktur sanırım. bin dokuz yüz doksan dokuzda üç Türk kardeş olan Cevat, Avni ve Faruk Yerli kardeşler tarafından kurulmuş olan oyun şirketi sadece dublaj değil aynı zamanda Türkçe dil desteği vermiş ilk oyun stüdyolarından biri. Bizim için değerli bu oyun stüdyosunun en önemli üyesi de Crysis tabii ki. Crysis üçlemesinin tamamında dublaj desteği bulunuyor. İlk üçlemenin tek paket altında olduğu Remastered serisinin kanalımızda yapmıştık. Aradan geçen onca yıldan sonra hala büyük keyif almıştım. Geçen sene Ocak ayında Crysis dört ufak bir teaser ile anons edilmişti. Yeni nesil konsollar ve P C için çıkış yapacak dördüncü oyun için yapımcılar gerçek Next Gen oyun deneyimi sunacaklarını belirttiler. Tabii ki Türkçe gelecek bu yeni Crysis'ı heyecanla bekliyoruz. Ratchet and Clank. Marvel Spider-Man'in de yapımcıları Insomniac Games tarafından geliştirilen PlayStation dört platform oyunu aslında Ratchet and Clank serisinin ilk oyununun yeniden tasarlanmış hali, yani remake'i. Yapımcılar bu yeniden doğuş oyununu çok önemseyerek tamamladılar. Ve biz Türkiye'deki oyunculara da dublaj desteğini eksik etmediler. Her karakter için özenle hazırlanmış repliklerin Türk kültürüne göre özenle çevrilmiş ve profesyonel dublajla yapılmış olması bu oyunu ayrıca değerli kılıyor. Çıkışını yaptığı dönemde oynanış mekaniklerini, görsellerini, silahlarını ve dünya tasarımını çok beğenmiştim. Türkçe dil desteği olmayan oyunlara biz alışmış olsak da özellikle küçük kardeşlerimiz için bu sevimli oyunun dublaj seçeneği sunması gerçekten çok iyi. Knack. PlayStation dördün çıkış oyunlarından olan Knack, çıkışında konsolun teknik gücünü gösteren önemli bir yapımdı.
Genelde üçüncü şahıs ve bazen de sabit kamera açısıyla oynadığımız güzel bölüm tasarımlarına sahip platform dövüş oyunu diyebiliriz. Oynanış tarzı olarak daha çok Crash Bandicoot'u anımsatıyor. Ana karakterimiz Knack'i iki farklı formda oynayabiliyoruz. Oyun sırasında dev gibi olabiliyor ya da küçülebiliyor. Sesi de buna göre değişiyor tabii ki. Knack'in sesi küçük halinde yokken en büyük halinde sesi derin, yüksek ve korkutucu olabiliyor. Bu küçük de olsa güzel bir detay. Oyunda ziyaret ettiğimiz maden ocakları, ormanlar, fabrikalar, konaklar, bahçeler, dağlar, şehirler, kaleler, kaya oluşumları ve mağaralar gibi birbirinden çok farklı ortamlar bulunuyor. Sürekli farklı ortam ve bölüm tasarımları görmek oyunun en sevdiğim tarafı. Sağ olsun Sony mümkün oldukça Türkçe dil desteği verme tutumunu burada da gösterdi. Hem de Türkçe dublaj desteğiyle. Infamous Second Son. Ghost of Tsushima'nın da yapımcıları olan Sucker Punch tarafından geliştirilen üçüncü şahıs aksiyon macera oyunu PlayStation dört için özel olarak çıkış yapmıştı. Serinin üçüncü ana oyunu Second Son, iki bin on bir oyunu Infamous ikinin bağımsız devamı. İlk iki oyunu da çok severek oynamıştım, bitirmiştim. Özellikle iki numarayı çok severim. Görsel ve teknik olarak değerlendirecek olursak bu son oyun PlayStation dördün çıkışında şov yapmıştı. Üstüne bir de Türkçe dublaj gelince tadından yenmez oldu. Yüksek binalar gibi dikey yüzeylere parkur tarzı tırmanabilen ana karakterimiz ayrıca birçok farklı doğaüstü süper güçlere de sahip. Açık dünya yapısını çok iyi kullanan yapımcılardan yeni bir Infamous oyunu görmeyi çok isterim. Everything is for Humanity. Karşımızda Türk yapımı bir hikayeli korku oyunu var. Malum böyle olunca Türkçe olması kaçınılmaz. Kanalımıza ilk çıkış gününde oynamıştık ve oyun başlarken Türkçe olarak giriş yaptığını görmek gerçekten etkilemişti. Daha doğrusu mutlu etmişti. Umarım daha fazla ve kaliteli Türk yapımlarını görmeye devam ederiz. Sackboy: A Big Adventure. Bu ay PlayStation dört ve beş kullanıcı için Essential'da. PlayStation kahramanı Sackboy eğlenceli ve çılgın bir üç D platform macerasıyla geri dönüyor. Hem de Türkçe dublaj desteğiyle. Tek kişilik veya çevrim içi üç arkadaşımızla birlikte co-op olarak görevleri tamamlayabiliyoruz. Temel olarak yeni nesil platform oyunu diyebileceğimiz yapım tüm yaş gruplarına uygun. Ailemiz, arkadaşlarımız ya da tek başımıza takılabileceğimiz bir dünya eğlenceli ana ve mini görevler bizleri bekliyor. DualSense ile attığımız adımlar ve yaptığımız aksiyon hareketlerini birebir hissetmek kesinlikle eğlence faktörünü arttırıyor. Bu arada aynı ekrandan yan yana kardeşinizle, eşinizle, nişanlınızla, kankanızla ya da her kim varsa onunla birlikte oynayabilirsiniz. That's You. PlayStation'dan bir başka eğlenceli parti oyunu bizlerle. Sony'nin PlayLink serisindeki tüm oyunlarda olduğu gibi oyuncuların telefonlarını veya tablet cihazlarını kullanmaları gerekiyor. Eğlenceli parti oyununda cevaplara ve sonuçlara gitmek için kim önce davranırsa ve doğru stratejiyle ilerlerse kazanan o oluyor. Asıl oyunun en güzel tarafı ise yarışmayı ve oyunu esprili ve komik bir anlatımla sunan spikerin ta kendisi. Türkçe dublajı o kadar güzel kullanmışlar ki spiker yaptığı yorumları tam Türk kafası anlatımıyla sunuyor. Aynı anlayışla dublaj içeren diğer oyunumuz Knowledge is Power'da dahil listemizdeki iki oyunla ailem ve ben çok eğlenceli zaman geçirdik. The Last of Us Part bir ve iki. Kesinlikle PlayStation platformundaki en iyi oyunlardan biri. Muhtemelen bana bu konuda katılıyorsunuzdur. Bu değerli üçüncü şahıs korku temalı macera serisi oyun olmaktan çıktı artık hayatımızda. Dizilerde, T V ekranlarında ve her yerde bizimle. Karakterlerin yansıttığı duygusal bağ ve harika anlatımın en büyük sebebi de tabii ki diyalog kalitesi ve hikaye örgüsü.
Hal böyle olunca diyaloglar büyük önem kazanıyor. Ben şahsi olarak filmlerin duygusunu alabilmek için altyazılı izlemeyi tercih eden biri olsam da bu oyundaki dublaj seviyesi ayrı bir boyut. Zaten Türkiye'deki dublaj sanatçıları inanılmaz başarılı işlere imza atıyorlar. Tabii ki bu söylediğim her yapım için geçerli değil. Ama konu The Last of Us'a gelince yapılan dublaj kalitesi ve sanatçıların duygularımıza geçirdiği o his o kadar yüksek ki inanın hiç orijinal seslendirmeyi aramadım. Umarım bu değerli dublaj yapımları oyun hayatımızda olmaya devam eder. Umarım yardımım dokunmuştur. Daha fazla Türkçe dil destekli oyunlar için oynatma listelerimde diğer videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizden rica ediyorum abone olarak, beğeni butonuna basarak, tabii ki yorumlarınızı ekleyerek destek gösterebilirsiniz. Bu arada cuma cumartesi akşamları canlı yayınlarımız var. Oraya da beklerim. Sohbet, soru cevap, muhabbet yapıyoruz. Tanışmaya beklerim arkadaşlar. Videonun altındaki açıklama bölümünde Instagram ve TikTok linklerim de var. Oralardan beni izleyebilirsiniz. Ayrıca YouTube'da çok eğlenceli ve bilgilendirici shorts videoları da paylaşıyorum. Onlara da göz atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde görüşmek üzere. Şurada abi, şu gölgeye atayım bari kendimi de. Güneş beni kavuruyor, öldürecek yoksa.
Sadece bu kızıl kayanın altı kalmış gölge. Gel ve sığın gölgesine bu kızıl kayanın. Ve ben öyle farklı bir şey göstereceğim ki sana. Ne seni durmadan izleyen sabahki gölgenden, ne de seni karşılayan akşamki gölgenden gelir. Sana korkuyu göstereceğim bir avuç tozda.
Biraz arkadaş şiir çok güzel gitmemiş burada.